Evet, herkese merhaba. Nasılsınız? Bugün Montevideo'nun pazar günü kurulan bit pazarına geldik. Sadece bugün kuruluyormuş. Çok övdüler. Kesinlikle gidin, kesinlikle gidin dediler. Biz de geldik. Tristan Narvaja sokağında kurulan bir pazar. Şimdi bugün burayı gezeceğiz. Neler var onlara bir bakacağız. Çok değişik şeyler olduğunu söylediler. Bak şimdiden başladı, güzel termoslar var. Ben bir tane alacağım ama büyük ihtimal Arjantin'den alacağım. Buradan taşımamak için. Bugün burayı gezeceğiz bakalım. Evet, öncelikle hediyelik eşyaları bulduk. Sanki burası diğer mağazalardan daha ucuz gibi geldi. Hani hediyelik almak istiyorsanız ve pazar günü Montevideo'daysanız burayı ziyaret edebilirsiniz. Alışverişinizi buradan yaparsanız bir tık daha uyguna geliyor gibi geldi bana. Yani şu an için burası tam bir bit pazar değil, normal bir pazar. Hani meyve sebze de satılıyor görüldüğü üzere. Biraz daha aşağılarda ve yan taraflarda varmış böyle değişik ürünler diyeyim. Antika tarzı. Şimdi onları bulmaya da başlayacağız. Burası hani biraz şu an buranın pazar pazarı. İnsanlar alışveriş yapıyor, yemek yiyor. Bir yandan da geziyor. Burada görüldüğü üzere burada şu an maske takan yok. Burada maske kuralı da yok. Biz de maske takmayı bıraktık gibi bir şey. Bir değişik geldi tabi. Diğer ülkelerde çünkü zorunluydu. Vallahi tam bizim pazar ya, yürünmüyor bile.
İlgimizi çeken yerleri sonunda bulduk. Antikalar. Yani dünyanın çoğu yerinde gittiğimiz, hani gezdiğimiz her şehirde bu tarz pazarlara gidip böyle şeylere bakmayı seviyoruz. Mesela bakın bir paten. Demirden paten yapmışlar ya da <laughs> tren rayında kullanabilmek için paten yapmışlar. Böyle ayakkabılar, ikinci el şeyler de var. Güzel bir pazar. Gerçekten. Eski fön makineleri. Acıkırsanız yemek de var zaten. Hop hemen şuraya geçelim. Yani çok güzel sahafçılar var. Sahaf kısmına ben bayağı bayıldım. Gerçi kitapların hepsi İspanyolca ama olsun. İspanyolca bilsem çok hoşuma giderdi şahsen. Eski telefonlar var. Dalış gözlüğü bile var. Maske var yani. İkinci el Crocs <laughs> isteyen Vans da var. Oh iyi iyi. Bayağı iyiymiş ya burası. Yani zevkiniz varsa, isteğiniz varsa bu pazarı ve pazar günü buradaysanız gezebilirsiniz. Gayet güzel. Pokemon kartları da var. 10 peso, 4, 4,5 TL satıyor. İyi. Gayet fiyatı iyi bence. Oyuncaklar, oyuncaklar. Çok güzel oyuncaklar var ya. Almamak için zor duruyorum.
Pochi, ¿estás ahí? Dale.
Mercedes amblemini düşüren. Ya şöyle çok güzel fotoğraf makineleri de var. Bunlardan da almak istiyorum ama taşıyamam ya. Çok moralim bozuluyor böyle görüp de alamayınca da.
Ya o kadar çok şey var ki gözümüz yoruldu bakmaktan. Aşırı büyük bir pazar. Yani gezmek istiyorsanız biraz daha erken saatte gelin. Biz 11 gibi geldik. Hani 9 gibi daha boş olduğunu söylediler de tabii biz o saatte kalkamadık. Ama çok fazla ürün var. Hem eski hem yeni. Güzel, değişik şeyler var. İkinci el eşya da var yani kıyafet de var. Oyuncaklar var. Bizim hoşumuza gitti. Ben severim zaten antik şeyleri. Pazar günü Montevideo'daysanız gelmenizi tavsiye ederim.